8 yaşını geçmen gerekiyor ona binebilmen için.
Ya anne.
Nasıl anne?
Ben onu bilmek istiyorum. Ben 15 yaşındayım.
Tamam ama 8 yaşında olman gerekiyor. Buna binebilmek için 8 yaşında olman lazım. Hadi gel. Gel. Asya'cığım bu bebekler için gel başka bir şey yapalım.
Ha trene bak.
Tayfun bak. Parti evi varmış. Asya bak. Gel bak burada parti evi varmış. Doğum günü mü yapıyorlar acaba içeride?
Gerçek değil anne.
Baksana parti eviymiş burası.
İçeri girelim mi?
İçerisi kapalı ama.
Buraya gidebiliyor muyuz?
Kapalıymış, giremiyoruz oraya. Gel bakalım ileride neler var. Hadi ilerle. Gel bu taraftan. Bak o ne kadar çok yukarı çıkıyor.
Anne bak.
Bak şimdi bak. Bak bak bak. Bak gördün mü? Sen binebilir misin ona?
Ama çok korkarım.
Evet, o yüzden büyümen lazım.
8 yaşında bitireyim.
Bak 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 şimdi nasıl inecek aşağıya. Bak şimdi bak. Bak 1, 2, 3. Woohoo! <laughs> Aa, indiler aşağı.
Ben böyle çok istiyormuşacağım.
Evet ya, o yüzden hadi gel. Onlar büyükler için büyüdüğümüz zaman, tamam mı?
8 yaşına girdiğim zaman.
Evet, 8 yaşına geldiğin zaman onlara binebilirsin. Ama şimdi değil. İlerle bakalım.
Anne ben trene binmek istiyorum.
Tamam bir bakalım ilerle, burada neler var. Asya bak gişedeki amcaya. <laughs> Oyuncak o, oyuncak. Oyuncak o. İçerisi korkunç. Ay koş koş orası. Boş ver orayı, koş. Bak buna da büyüyünce binebilirsin. Bu da büyüyünce. Bu da 12 yaşını geçmen gerekiyor buna binebilmen için. 12 yaş ve üstü binebiliyormuş. Bak burada da böyle korkunç şeyler var. Uuu, bakalım. Asya Asya bak bak. <laughs> Çok korkunç. Galiba ben de binemem ona Asya. Bak bunlar 12 yaş ve üstü. Duydun mu? Asya bak.
Sular. Sular akıyor. Hayır hayır, ellerimizi elleyemeyiz. Ellerimizi elleyemeyiz. Asya, çarpışan arabalar var. Şurada çarpışan arabalar var. Baban gitti, gel bakalım ilerle. Koş koş babanı yakala. O nasıl koşmak Asya? O nasıl koşmak? <laughs> Hadi gel. Babanı yakala, babanı yakala. İlerle. Düz git.
Arabadan ben çok korkuyorum.
Ben de çok korktum. Binemem galiba ben de. Gel. İlerle, baban düz gitti. Koş. Koşmaya bakın arkadaşlar ya. Bu kız nasıl koşuyor? Bir bakın buna. Yavaş, önüne bak Asya'cığım. Hadi gel. Asya. Baban nerede? Baban gitti. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş çıkışa doğru gidiyoruz. Biz şimdi çıkacağız. Bir şey daha binmek istiyor. Ama bakalım.
Ama benim.